Merhabalar, ben uzman diyetisyen Veysel Büyüközer. Bugün size okul öncesi beslenmede beslenme çantası hazırlayan veliler için ve okullar için bazı gördüğüm yanlışlardan bahsetmek istiyorum. Okul öncesi çocuklarda beslenme neden çok önemli? Bununla ilgili Türkiye İstatistik Kurumu'nun son verilerine göre 15 yaş üstü bireylerde Türkiye obezite oranı şu an 20.2. Obezite yakınlık olarak şişman sınıfı kabul ettiğimiz gruplarda ise şu an ortalama %35 civarı. Bu da demek oluyor ki okul öncesi çocuklarda dikkat edilmediği takdirde, yani bilgi düzeyleri arttırılmadığı takdirde gelecek yılların çok da parlak olmadığı, daha obezitenin daha da artacağını öngörebilmekteyiz. Bununla ilgili Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı birçok çalışma yapıyor zaten. Projeleri falan var yürüttükleri de. Benim daha çok değinmek istediğim ebeveynlerin, yani velilerin bu konuda nelere dikkat etmesi gerekiyor, yaptığı hatalar neler? Bu konuda biraz bilinçlendirmek istiyorum. Velilerin dikkat etmesi gereken belli başlıklar var. Besin içeriği, paketleme ve hijyen konusunda bazı uyarılar yapmak istiyorum. Birincisi paketli gıdalar. Paketli gıdaların tercih edilmesinde ciddi bir hata var. Hem ulaşım kolaylığı hem pratik olması velileri yönlendiriyor. Bir de paketlerin üzerinde yazan yanlış yönlendirici ibareler. Örnek veriyorum, meyveli süt, meyveli yoğurt, işte lifli kekler. Hazır olması, onun tamamen uzak durması gereken bir gıda olmasını doğrular. Hazır ve paketli gıdaları tercih etmemeleri, yani etmelerindeki sebep de şu: kolay ulaşım, paketlemedeki rahatlık. Ebeveynlerin bu tarz şeyleri kullanırken özellikle bir de paketli gıdalarda bazı ibareler var yanlış yönlendiren insanları. Meyveli yoğurt, işte örnek veriyorum, C vitamini içeriği yüksek bir süt, paketli olması veya hazır paketli gıdalardan meyveli kekler gibi ibareler çok fazla şeker yükü olan besinlerdir. Özellikle glikoz şurubu, sağlıksız yağlar ve emülgatör gibi, yani katkı maddesi yüksek gıdalar. Bunların çocuklarda risk olarak oluşturabileceği iki sebep var. Biri şekerli olması, beslenme alışkanlığında keyifli bir hale sebebiyet verdiği için devamlı istemeleri. İkincisi de lezzet hafızası dediğimiz bir olay var. Monosodyum glutamat. Çok duymuşsunuzdur Çin tuzu diye. Bunların olanı var, olmayanı var. Ama o riske girmemek adına çocukları bu tarz gıdadan uzak tutmamız lazım. Bir de şekeri yüksek olduğu için gün içerisinde çocuklardaki enerjide dalgalanmaya sebep olabilecektir. Bunlardan uzak durmalarını öneriyorum. İkinci olarak ise tek tip beslenme. Tek tip beslenmenin dezavantajı şu, gördüğümüzü söylüyorum. Daha çok çantada sadece börek, simit. Çocuğun yönlendirmesiyle sadece böyle hazır veya ev yapımı fark etmez keklerin bulunması çocukları tek tip beslenmeye teşvik ediyor.
Bu da doğru beslenme gruplarını almamış oluyor. Yani sağlıklı yağlardan mahrum kalabilir. Sağlıklı proteinlerden, yani ihtiyacı olan proteinden uzak kalan bir çocuk doğru bir şekilde gelişim göstermeyecektir. Günlük bir okul öncesi çocuğunun ortalama alması gereken protein 18 ile 24 gram arasıdır. Bunu gözetmesi lazım velinin. Bu konuya dikkat etmeleri lazım. Üçüncü konu olarak su tüketimindeki yetersizlikler. Yani çantaya su koyulmaması veya su yerine gazlı ve meyveli sular gibi gıdaların konması. Sıvı tüketimi yetersiz olan çocukta dehidrasyon gelişebilir. Bu da onun dikkat dağınıklığına veya işte susuz kalmasına sebebiyet verebilir. Gerekirse okullarda da öğretmenlerin su saatleri koymaları sağlık açısından çok daha verimli olur. Bir de okulda velilerde duyduğumuz mesela aman okulda tuvalete gitmesin, evde gitsin gibi bir algıyla su tüketimini kısıtlamaları da tehlikeli. Bir de ev yapımı dahi olsa C vitamini içeriği yüksek meyve suları su ihtiyacını arttırır. Yani ebeveynler bu konuda su yerine mutlaka başka bir ürün koymayı tercih etmemeleri lazım. Su içmek zorunda çocuklar. Buna dikkat etmeleri lazım. Beslenmede nasıl bir rol model oluşturulabilir? Çocukların ve okullarda ve evlerde genelde yaprak modeli, yani yonca yaprak modeli, dört yapraklı yonca modeli en doğru yöntem. Veliler evde, mutfakta olur, odasında olur. Okulda zaten var bunlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı bir şey. Çocuğa o görseli öğretmek. Nedir yaprak modeli? Proteini, yağ, karbonhidratı, işte meyvesidir, sebzesidir. Tabakta görünür şekilde çocuğun bu algısını yönlendirmede faydası olacaktır. Buna dikkat etmelerinde fayda var. İşte ebeveynlerin çocukları kademeli bir şekilde onların da işte beslemeye katarak, yani istemediği bir şey vermeden dikkat ederek göz ardı etmeden de değerlendirebilirler. Bir de taşıma yöntemleri. Çocuklar beslenme çantalarında mutlaka ısıya maruz kalabilecek gıdalar oluyordur. Bu konuda da sağlıksız plastik oranı yüksek kaplar yerine biraz daha böyle termobox tarzı, yani termostat özelliği gösterebilen ısı değişimleri çok olmayacak çantalar tercih ettirilebilir. Çünkü içine mutlaka yumurtasıdır, peyniridir gibi bozulabilecek, süt gibi bozulabilecek ürünler olacağı için bunlara dikkat etmeleri lazım. Bir de süt önemli bir nokta. Mutlaka sütün pastörize ve UHT olması lazım. Yani paketli diye tabir ettiğimiz ama sağlıklı paketleme yöntemi olması lazım. Çünkü Yaşanılan sorunlar geçen de görüldüğü gibi bazı mikrobiyolojik ajanlar dediğimiz veya patolojik mikroorganizmaların bulaş yöntemini engellemek adına mutlaka UHT veya şey olması lazım. Pastörize olması lazım. Sonrasında ise çocuğun tüketmediği gıdalar mutlaka imha edilmesi gerekir. Özellikle süttür, yumurtadır, peynir gibi tehlikeli ürünler, bazen de küflenen ürünler buna girer. Küflenen bir ürün gördüğü zaman tamamının çöpe atılmasına fayda var. Steril edilmesi lazım. Kapların her gün steril edilmesi lazım. Çanta da dahil. Her gün düzenli bir şekilde steril. Steril demek silmek değil sadece. Onu belli bir kimyasallarla temizlemek lazım. Son olarak ise konunun başına bahsettiğim gibi TÜİK verileri, yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Türkiye gelecekte obeziteye doğru ilerlediği görünüyor. Bununla ilgili de en doğru yöntem, yani en doğru engelleyici yöntem çocukların bu konuda bilinçlenmesi lazım. Okulda öğretmenler, idare bu konuda belki destekliyordur ama ebeveynleri bu konuda doğru bilinçlendirmemizde fayda var. Onların da bu konuda biraz elini taşın altına koyması gerekiyor. Tembellik etmeden, yani önemsiz davranmadan, tüm yükü okula bırakmadan kendileri de evde kademeli bir şekilde, zaten bir sene sürüyor okul öncesi dönem. Kademeli bir şekilde çocukları beslenme konusunda bilinçlendirmesine çok fayda var. Bununla ilgili kaynaklar bakabilirler, internette doğru yayınlara ulaşabilirler. Sağlık Bakanlığı sitesinde gerekli bilgiler zaten var. Her yaş grubuna göre beslenme ihtiyaçlarını takip edebilirler. Bir uzmandan destek alabilirler. Mutlaka bunları takip etmede fayda var. Ebeveynleri de motive eden şu olabilir. Kronik hastalıklarla mücadelenin temelinde beslenme var. Yani ileride oluşabilecek bir kronik hastalığı en doğru engelleyecek şeylerden biri beslenme. Küçük yaşta aşılanan bir beslenme sistemi, doğru beslenme sistemi ileride çok sağlıklı günlere çocuğu sevk edecektir. Teşekkür ederim.